Yeni çıkardığım parfüm olan Yeniköy'e ilgi oldukça yüksekti ve gerçekten kısa bir sürede, on saat gibi bir sürede stoklar tükendi. Ee, dediğim gibi çok fazla üretmemiştim, yani belirli sayıda üretmiştim ama yine de bu kadar yüksek bir ilgiyle karşılaşacağımı açıkçası bilmiyordum. İlgilenen herkese teşekkür ederim. Yakın zamanda stokları yenileyeceğim. Almak isteyip de alamayan da çok fazla oldu. Ee, kısa bir zamanda stokları yenileyeceğim ve satışa sunduğum zaman da tekrardan sizlere haberdar edeceğim. Ama stokları yenileyene kadar bir kokum daha olduğunu söylemiştim. Bir parfüm daha olduğunu. Onu e, gelecek olan ilgiye göre çıkarıp çıkarmamayı düşünüyorum demiştim ama şu anda çıkarmaya karar verdim. Diğer kokumun adı da Beylerbeyi, yine Heart Notes markasından. E, siyah bir etikete sahip. Yeniköy e, aslında buna benziyor gibi ama Yeniköy aslında yeşil bir etikete sahipti. Biraz koyu çıktı etiketler, o yüzden yeşil, siyah gibi göründü ama asıl Beylerbeyi siyah bir etikete sahip. Biraz parfümün kokusundan bahsedecek olursam yine klas bir koku olduğunu düşünüyorum ben bunun. Tatlılık, freshlik ve baharatlılığın iyi dengelendiği bir koku oldu Beylerbeyi. Bu parfümün üst notasında portakal ve karabiber var. Yani açılışta hem portakalın freshliğini hem de karabiberin o baharatlı erkeksi havasını hissediyorsunuz. Orta notalarda da lavanta ve tarçın var. Lavanta ve tarçın bu parfümün genel beğeniye açıklığını, iltifata açıklığını artıran notalar. Lavanta ve tarçın genellikle herkes tarafından beğenilen sıcak notalar, davetkar notalar oluyor. Alt notasında da vanilya ve vetiver var. Vanilya da bu parfüme biraz tatlılık kazandırıyor. Bir önceki tanıttığım parfüme göre bu parfümün tatlılık oranı biraz daha yüksek. Yani çok tatlı bir parfüm değil, gurme bir koku değil. Ama diğerinde tatlılık oldukça düşüktü. Fakat Beylerbeyi'nde biraz tatlılık var. Tatlı parfüm sevenler için bu daha ideal bir tercih olacaktır Beylerbeyi. Kalıcılık ve yayılım olarak yine Yeniköy'e benzer bir performans sergiliyor. sekiz saat civarında bir kalıcılığı var. Yine dört saat beş saat gibi bir yayılıma da sahip. Kokunun verdiği hissiyat da yine bana klas, sofistike bir hissiyat. İstanbul'un semtlerinden alıyorum isimleri. İlkinde Yeniköy ismini vermiştim. Bu sefer Beylerbeyi ismini vermek istedim. İstanbul'da sevdiğim semtlerin isimlerini parfümlere veriyorum. Bu parfüm genel olarak klasik giyimle tercih edilmesi gerekse de spor giyimle de tercih edilebilir bir parfüm olduğunu ben düşünüyorum. Yine klas, maskülen, erkeksi bir koku. İçerisinde tatlılık da barınsa oldukça maskülen bir koku Beylerbeyi. Bu parfüme de videonun altına koyduğum Shopier linkinden ulaşabilirsiniz.